Selamlar arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma yeniden hoş geldiniz. Kahvemi aldım. Gördüğünüz gibi kahvemi de aldım. Karşınıza geldim. E, farklı bir video ile aslında bugün sizlerleyim. Farklı bir video ama yine indirim dolu bir içerikle. Yani indirimi ne kadar <laughs> sevdiğimi artık bu kanalda beni e, izleyen ama bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Ama videoma geçmeden önce beni Instagram'dan takip etmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirim çanını açmayı lütfen ama lütfen unutmayın. O zaman hemen videomuza başlayalım. Şöyle söyleyeyim, dediğim gibi demin de indirimi zaten bayağı gayet de seven bir insanım. Yani bana indirimli alışveriş daha çok böyle bir zafer gibi geliyor. Yani altmış liralık bir ürünü otuz liraya almak nasıl diyeyim? Yani mükemmel bir his diyeyim. Çünkü o kalan parayla artı bir ürün daha alabilirim ya da başka bir ihtiyacımı da karşılayabilirim. O yüzden indirim araştırmayı falan da çok sevdiğim bir gayet de iyi zaten biliyorsunuz. Benim şu anda anlatacağım bir web site var. Bu web site sizin yerinize indirimi araştırıyor gibi düşünün. Web sitenin ismi indirim kupon kod nokta com. Bunu tane tane söyledim ki bu tarz siteler var başka, yanlış girmeyin. Çünkü bu sitenin diğer sitelerden farkı anlık olarak yani bütün indirimleri takip ediyor. Hatta şöyle söyleyeyim, anlık olarak haberdar olmak istiyorsanız bu web sitesine kayıt olursanız e-posta yoluyla sizlere anında e-posta gönderimi oluyor. Çünkü kuponlar sınırlı sayıda da olabiliyor ya da süresi de dolmuş olabiliyor. Yani böyle sıkıntılarla karşılaşmamak için e-posta bültenlerine abone olabilirsiniz. Yani kayıt olabilirsiniz. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Twitter kullananlar Twitter'dan da takip edebilir. Ben yine adreslerini, web sitesini falan aşağı zaten açıklamalar kısmına yazacağım. Şimdi sitemi şöyle bir yüzeysel olarak aslında anlatmak istiyorum. Sonrasında uygulamalı olarak da göstereceğim bu arada. Şimdi siteye ilk girdiğinizde zaten karşınıza envai çeşit markayla indirim kuponları, işte indirimler falan çıkıyor. İhtiyacınız olan üründe, atıyorum bir kıyafete ihtiyacınız varsa ya da bir çiçek sepeti var mesela, bir hediye göndermek istiyorsanız Ya da nasıl söyleyeyim, bir mutfak eşyası ihtiyacınız varsa, karnınız açsa, yemek yemek isterseniz falan, Yemek Sepeti'nden Karaca Home'a, Trendyol'dan Çiçek Sepeti'ne, yani ne ararsanız bu site içerisinde mevcut. Bu siteyle anlaşmalı olan markaların indirimleri, sitenin aldığı kuponları kendi alacağınız ürünün işte siparişi tamamla kısmında, her siparişi tamamla kısmında zaten bir kupon e, tanımlanma kısmı vardır. Eğer kupon tanımlamak istiyorsanız, yani o ürünü tanımlamak istiyorsanız onu size zaten kuponu kopyalamış oluyorsunuz. Orada gördüğünüz, ilk girişte gördüğünüzde, dediğim gibi zaten uygulama olarak da göstereceğim birazdan. E, o şekilde kuponu oraya tanımladığınızda ne kadar indirim varsa o kadar düşüyor. Ama şöyle bir şey var tabii. Bu kuponu kullanabilmek için geçerli şartlar oluyor. E, her sitede, yani siteye girdiğinizde markanın her işte kupon, atıyorum otuz T L'lik kupon var. Kuponu tanımla, işte aktif et butonu var. O butonda açtığınızda zaten kullanım koşulları da hemen altta yazıyor. E, her indirim ve kupon için bu koşulları okumanızı kesinlikle öneriyorum. Çünkü sonrasında hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz, neden olmadı vesaire diye. Ama bir markada işte birçok indirim ve birçok kupon tanımlanabiliyor. Onu işte ayrı ayrı bakmanız gerekiyor. Kuponun tanımlama özellikleri nedir? İşte sizin istediğiniz ürünlerde indirim var mı? Ya da bazen şöyle oluyor. E, kuponlar indirimsiz ürünlerde geçerli oluyor. Yahut üç yüz T L ve üzeri alışverişlerde etkili oluyor vesaire. Bu şekilde anlatmak istedim en başta. Şimdi zaten uygulamalı olarak da birlikte göreceğiz. O zaman hemen ben bilgisayarımı alıyorum. Açımı değiştirip bilgisayarıma döndürüyorum. Hep birlikte inceleyelim. Şimdi gördüğünüz gibi ben şöyle Google'a indirim kupon kod yazdım. Burada karşıma indirim kupon kod nokta com diye çıkıyor. Buna tıkladığımda e, ekranımda zaten gördüğünüz gibi birçok markaya ait yine indirimler ya da kuponlar bulunuyor. Boyner, Morhipo, Emsan vesaire falan. Şimdi şöyle mesela bazılarında kodu aç, bazılarında aktif et yazıyor. Bunun amacı ne? Yani bana burada ne söylemek istiyor? Bunlardan size biraz bahsedeyim. Şimdi Emsan'da diyor ki Emsan kuponlar, yani yüzde yetmiş indirim kampanyası. Bana bu kampanyadan bahsediyor. Bitiş tarihim otuz Nisan. Aktif ete tıklıyorum. Emsan indirim kuponu ile sepette net yirmi T L avantaj sağlıyor diyor. Önce kodu değil de aktif ete tıklayayım bir. Kampanyaya gitmeden önce kampanya koşulları hakkında bilgilendirmeyi okumadan geçmiyorum. En çok satan Emsan ürünleri şimdi çok uygun fiyatlarla sizlerin beğenisine sunuluyor. Kampanyalı ürünlere göz atmak için tıklayın diyor. Daha sonra kampanyaya git dediğimde direkt sayfaya yönlendiriyor zaten bizi.
O yüzden hani bu sitenin bir güzel özelliği de direkt böyle kampanyaya yönlendirmesi bence. Şurada gördüğünüz gibi indirim kısmı var. yüzde yetmiş indirim uygulanan kısım. Bu şekilde işte ihtiyacınız olan şeyi buradan rahatlıkla bakıp bulup e, sepete ekleyebiliyorsunuz. Bu bir indirim haberiydi. Yani yüzde yetmiş indirimin bulunduğu kısım bu şekilde. İşte burada battaniyelerim, kalıp, gold kalıp, kek kalıplarım, yastıklarım, fincanlarım, yemek takımlarım vesaire vesaire. İhtiyacınız neyse onu buradan çok rahatlıkla işte indirim kupon kod nokta com'un direkt kampanya git kısmından kampanyaya giderek çok rahatlıkla bulabiliyorsunuz. Şimdi ben buradan çıktım. Buradan da çıktım. Emsan'ı bir kapatalım. Bu bir e, mutfak alışveriş kısmıydı diyelim. Şöyle ben şimdi yine dediğim gibi işte birçok marka derken bunlardan bahsediyordum. Bunlar daha e, buradaki birkaçı. İşte Trendyol'dan şöyle göstereyim. Trendyol'dan tutun hepsi burada ya. Çiçek Sepeti'nden Defacto'ya, MediaMarkt'tan A yüz bire. Yani en çok alışveriş yapılan siteleri burada böyle bu şekilde toplamış. Biraz sonra sizlerle mağazalarına da bakarız. Şimdi ben mesela Defacto'ya gideceğim. Çünkü mesela eşimin kıyafetlerinin çoğunu ben Defacto'dan alıyorum. Kalitesini vesaire de beğeniyorum. Bakın burada Defacto tişört modelleri kırk T L'den başlayan fiyatlarla aktif et dediğimde direkt o sayfaya beni yönlendiriyor. Ve kırk T L'den başlayan fiyatlarlaki ürünleri görebiliyorum. Şimdi burada Defacto indirim kodu ile sepette on T L indirim sağlıyor diyor. Tıklıyorum ve kodumu açıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle bir kod geldi önüme. Kampanyaya gitmeden önce kampanya koşulları hakkında bilgilendirmeyi okumam gerekiyor. Bunu her aktif et butonu ya da kuponu aç butonu için yapmamız gerekiyor. Kampanya koşullarını kesinlikle kesinlikle okumamız gerekiyor. Lütfen atlamayalım. E, Defacto indirim kuponu kullanarak sadece bugün geçerliymiş. Bugün elli T L ve üzeri alışverişinize özel sepette on T L indirim kazanabilirsiniz diyor. Kampanya mobil uygulamada geçerli olmaktadır. Defacto kupon kodu ise app hediye on şeklindedir. Tabi dediğim gibi bu kuponlar e, sınırlı sayıda da olabiliyor ve tarihi de dolabiliyor. Yani bunların sürekli güncellenmelerini görebilmeniz için ya sürekli sitesini e, aktif olarak kullanmanız gerekiyor yahut da işte e-posta bültenlerinden kayıtlı olup oradan sürekli size e-posta gelmesini sağlamanız gerekiyor. Şimdi ben buradan direkt kampanyaya gidiyorum. Yani ben bu kampanyayı şu an size gösterirken bile bitmiş olabilir. <laughs> Gömlek ve ceketlerde altmış T L'den başlayan fiyatlar diyor. Buradan şimdi gömleklerime bakıyorum. Eşimin çok kıyafetini buradan aldığımı söylemiştim zaten. Mesela şu bomber ceketleri de bayılıyorum. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel bir ürün zaten. X L beden deyip sepetime ekliyorum. Daha sonra benim alacağım başka bir şey yoksa sepetime gidiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi kargo bedava olmuş zaten. Şurada da ara toplamı görebiliyorsunuz. iki yüz T L ürün, kargom on üç T L, kargo bedava oluyormuş. on üç T L düştü ve tekrardan iki yüz T L. Şimdi bu sayfada indirim kuponu, puanı, hediye çeki kullanın kısmına tıklıyorum. Benim kullanacağım neydi? İndirim koduydu. İndirim kodunu aynı şekilde buraya yapıştırıyorum. Ve daha sonrasında uyguluyorum. on dokuz nokta dokuz yüz doksan dokuz T L tutarındaki kupon kodunuz kabul edilmiştir diyor. Şimdi gördük burada iki yüz T L'lik ürünüm şu anda yüz doksan iki T L'ye düştü. Ve, e, bu ürün işte yüz doksan iki T L'ye almış oluyorum. Bana verilen kupon ile. De facto da kullanım bu şekildeydi. Ben bu şekilde, e, tişört falan alacağım da elli T L ve üzeri alışverişlerinizde yani ufak da olsa bir indirim oluyor. Yani indirim varken, kullanmak varken neden kullanmayalım değil mi? Mesela çiçek sepetinin şu şekilde on T L indirim, işte on beş T L indirim, on beş T L kupon vesaire vesaire gibi şeyleri var. Şurada on beş T L kupon diyor. Buna bir tıklayalım. Çiçek sepetinde, yani gitmeden önce biliyorsunuz ki bilgilendirmeyi okuyorum. Çiçek sepeti mağazasında bulunan rozetli ürünlerden yapacağınız alışverişlere özel on beş T L çiçek sepeti indirim kuponu kazanabilirsiniz diyor. Kampanyamız İş Bankası, bankamatik kartları ve maksimum kartlarda geçerli olmaktadır. Bunu da bakın işte bu kampanyada mesela bunu dikkate almamız gerekiyor. E, kampanya İş Bankası, bankamatik kartları veya maksimum kartlarda geçerliymiş. Diğer bankaların kartları ile yapılan alışverişlerde indirim kodu verilmemekteymiş. Kampanyaya katılmak için rozetli bir ürün sepete atın ve ardından ödeme sayfasında yer alan katıl butonuna tıklayın. Butona tıkladıktan sonra size özel tek kullanımlık bir çiçek sepeti kampanya kodu verilecektir. Kupon kodunuzu ödeme sayfasında yer alan indirim kodu alanına ekleyerek on beş T L indirim kazanabilirsiniz diyor. Bir kampanyaya da gidelim bakalım ne çıkacak.
Bakın ben burada rozetli ürünler adı altında bir tane çiçek buldum. Papatya aranjman diye yüz yirmi dokuz T L. Sonraki siparişinde on beş T L kazanmak için siparişinizi hemen tanımlayın diyor. Buradan sipariş vere gidiyorum. Bu on beş T L'yi dediği gibi işte maksimum kart ve İş Bankası kartlarıyla ödeme yapmam gerekiyor ki bir sonraki siparişimde on beş T L kazanayım. Mağazalarına bakıyorum mesela. Burada öne çıkan mağazaları vermiş bana. İşte A'dan A B C böyle aramak istediğiniz mağazayı daha kolay bulabilmeniz adına şöyle baş harflerini vermiş. Gördüğünüz gibi A yüz bir, Arçelik, Atasay, işte Collins, Çiçeksepeti, Damat, De Facto, Gratis, Gülaylar gitti gidiyor, işte Hamıl, Indefix, Joker, Kadın, işte bu tarz arkadaşlar, bu tarz ürünlerin hepsi, yani burada bütün mağazalarda indirim kuponu kodu kullanabilirsiniz. Mesela Mudo'ya şöyle tıkladığımda içerisindeki indirim kuponlarını, işte kodlarını, yüzde indirimlerini gayet net görebiliyorsunuz. Size ihtiyacınız olan hangisi ise yüzde elli mesela cazip geldi, oraya gidebilirsiniz çok rahat bir şekilde. Hakkımızda kısmına geldiğinde bu sitenin işte biz kimiz adı altında mesela biz aslında iki kişilik kocaman bir ekibiz diye başlayan bir yazısı var. Hani daha yakından incelemek isterseniz burayı da oku-, okuyabilirsiniz. İndirimli alışveriş nedir? Kupon nasıl kullanılır? Nasıl yararlanılır kuponlardan vesaire şeklinde kendilerini anlatan bir yazıları da var. Çoğu şeyi anlattığımı düşünüyorum arkadaşlar. Siz de kendinize göre almak istediğiniz ürünler varsa, almak istediğiniz bir mağaza varsa girip çok rahatlıkla bulup bakıp kuponu var mıdır, indirimi var mıdır bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Benim hayatımı çok kolaylaştırdı gerçekten bu site. Yani sizin de kolaylaştıracağını gerçekten düşünüyorum. Ama kesinlikle kesinlikle bir bakın, bir deneyin derim. Çünkü bir kere zaten girdiğiniz zaman, bir kere indirimli alışveriş yaptığınız zaman yeni aktif kodlar gelmiş mi, atıyorum yarın için bu sabahtan gelip hangi sitelerde indirimler var, hangilerine kupon tanımlanmış diye ben bakıyorum. Ben bağımlısı <laughs> oldum. Bu yani siz de olacağınıza eminim.
Evet, bugün çok yararlı bir web siteyle sizlerle olduğumu düşünüyorum. Umarım siz de girip bakıp incelersiniz. Beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.